Evet sevgili izleyenler, Narin cinayetinde bugün hesap verme zamanı dedik. Saat 9'da şu dakikalar itibariyle Narin davasının ilk duruşmasının başlaması gerekiyor. tv100 ekibinden Canan Altıntaş karşımızda. Canan'la birlikte Devrim Tosun da tv100 Özel Haberler ekibinden Devrim Tosun da Diyarbakır'da, yanında Tosunoğlu. Canan, duruşma başladı mı? Nedir son durum? Hangi önlemler alındı? Kimler katılıyor? Türkiye'nin tarafı olduğu çok kritik bir davanın ilk duruşması. Neler aktaracaksınız? Sözü hiç uzatmadan size bırakayım.
Evet Nilüfer, duruşma hala başlamadı. Jandarma polis içeride konuşlandırıldı. Şu anda da basın mensupları hala içeri alınıyor. Ardından da baro yetkilileri alınacak. Sonrasında da milletvekilleri alınacak. Şu sıralarda aynı zamanda tanıklar da getirildi ama tanıklar salona teker teker alınacaklar. Sanıklar da hala duruşma salonuna getirilmedi. Burayı anlatayım Devrim abi. Evet, oldukça kalabalık. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte arama noktalarından geçen vatandaşlar, baro yetkilileri, öğretmenler, birçok meslek grubu değil mi? Evet,
Bir sivil toplum örgütleri var. Aile Çalışma Sosyal Bakanlığı'ndan da gelenler var, davayı takip edecekler. Ben az önce içeride girdim. Buradaki yoğunluk kadar içerisi de yoğun. Neden yoğun? Avukatlar özellikle çok ilgi gösteriyorlar. Davaya müdahil olmak isteyenler de orada. Senin de dediğin gibi daha henüz sanıklar içeri almadılar ama orada oturma planı da zaten dünden önce hazırlanmıştı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı bu konuyla ilgili çok titiz ve hassas davranıyorlar. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü de çevrede, bu çevrede de adliye etrafında adeta kuş uçurtmuyor diyebiliriz. Çünkü 300'e yakın polis var, çevik kuvvet var, terörden, asayişten ekipler burada. Senin de dediğin gibi dışarıdan gereken bizler dahil üstümüzde tek tek didik didik arandık. Çünkü burada nahoş bir hadise meal vermemek için bunu da yapıyorlar. Şimdi davanın seyrini istersen böyle dolaşarak da anlatabiliriz, gösterebiliriz. Gazeteciler de özellikle medyada yoğun ilgi.
Medyadan arkadaşlarımız oldukça yoğun bir ilgi var Nilüfer. Şu anda aynı zamanda tabii birçok noktadan, Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasından Narin için burada hazır bekliyorlar. Aslında salonda 300 kişilikte ek sandalye atmışlardı.
Ek sandalye atmışlar. Şöyle de bir düzen koymuşlar. Çünkü biliyorsunuz burada Güran ailesiyle bir de Bahtiyar ailesi var. Onların da aralarına polisler kondu. O savunmaları yapacakları sırada onların aralarında da polisler olacaktır. Avukatlar tabii ki burada savunma hakkında avukatlar da burada da şu anda zaten Mehmet gösteriyor, Mehmet Karayan gösteriyor. Sivil toplum örgütleri Narin'le ilgili açıklamalar yapıyorlar. Çünkü günlerde yaklaşık 78 gün önce Narin kaybolmuştu. 19 gün sonra o cansız bedeni bulunmuştu. O süreçle ilgili iddianame hazırlandı, deliller toplandı. Biliyorsunuz 4 kişiyle ilgili ağırlaştırılmış müebbet istendi. Bu da amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, Enes Güran, bir de Nevzat var. Olayın oluşuyla ilgili tek ifade veren kişi o. Biz dün biliyorsun seninle birlikte de köye de gittik. Bu köyde babayla da konuştuk. Ama şöyle yaklaşımları var. Baba şunu söylüyor. Bunun arkasında kim varsa, kızımı kim öldürdüyse ailemden biri de olsa bile diyor, bunun diyor cezasını çeksinler diyor. Bulunmasını istiyorum diyor. Kızımı kim öldürdüğünü bulunmasını istiyorum diyor. Aslında şöyle bir şey var. Biz iddianamede de gördük. 4 kişiyle ilgili ağırlaştırılmış müebbet var. Kasten öldürme suçuna iştirakten istenen bu ceza halen de Narin'i kim öldürdü? Kim tarafından öldürüldü?
Ve neden öldü?
Neden öldürüldü? Net değil. Merak edilen sorular var. Biz bunu bugün burada gün boyu takip edeceğiz içeride. Salonda Sevgin Begüm Yavuz olacak. Biz ikimiz burada dışarıdaki nabzı yoklayacağız. Duruşmada ilk duruşma bugün. Bugün tamamlanma ihtimali yüksek ama eğer tamamlanmazsa, çünkü 25 sanık var. 6'sı da tutuklu. Tanıklar da var. Onlar dinlenecek. Onların verecekleri bilgilerle aslında bugünkü duruşmada Narin'in neden ve nasıl öldürüldüğü ilgili kısmi bilgiyi alabiliriz diye düşünüyorum. Ama bugüne kadar yaşananlarla ilgili hep bir gizem, hep bir sır var. Aile sanki bir sır varmış gibi açıklamak istemiyorlar. Ama şu var, iddianame ile ilgili, iddianamedeki delillerle ilgili savcılık, iddia makamları delilleri sunmuşlar. İşte HTS kayıtları, bas kayıtları, bunlar ortaya konmuş, kamera kayıtları var. Ailenin de Arif Güran'ın da babanın dün bize söylediği eksik kamera kayıtları var. Onlar da çıksın ortaya. O saatte yaşanan kamera kayıtları olması lazım diyor. Onun için de şimdi bugün adliye babayı görmedim Arif Güran'ı. Çünkü biliyorsun dün sen de yayında söyledin. Bir gün önce yaptığı açıklamalardan sonra bir ifade alma durumu var. Şüpheli olabilirim, belki ben adliyeye gelemeyebilirim de demişti ama kalabalıktan görmemiş olabiliriz. İçeride Güran'ın yakınları da var.
25 kişi.
25 kişi var. Şunu gördüm. Yaşı küçük çocuklar da vardı. Yani o olaya tanıklık, yani olaya demeyeyim de Narin'in son anlarına tanıklık eden kuzenleri de var. Abla dedikleri çocukları gördüm içeride. Muhtemelen onların verecekleri ifadeler de önemli. Burada işte çapraz sorgu yapılacak. Bu çapraz sorgunun sonucunda en azından Narin kızımızın katledilmesiyle ilgili bilgiler alabilir miyiz merak ediyorum.
Evet.
Nilüfer, ben biraz daha hızlıca, Devrim abi aslında özet dedi ama biraz da buradaki ortamı hızlıca sizlere anlatayım. Bakın buradan, bu noktadan geliyor vatandaşlar, baro yetkilileri, yine öğretmenler, sivil toplum kuruluşları. Burada didik didik arandıktan sonra iki nokta var aynı zamanda. İki ayrı nokta var. Bu iki ayrı noktada aramaları yapılan kişiler hemen içeri doğru geliyorlar. Tabii içlerinde duruşmaya katılmak isteyenler var ama öncelikle gazetecileri aldılar içeriye. Ardından da baro yetkililerini alacaklar ve sonrasında yine milletvekilleri ve Güran ailesiyle Nevzat Bahtiyar'ın yakınları da orada olacak. Güran ailesinden 25 kişi, demin Devrim abi anlattı, 25 kişi olacak. Onların oturma düzenleri belli. Onlar sağ tarafta olacaklar. Yine savunma avukatlarının oturma düzenleri de yine sağ tarafta olacak ve sol tarafta da yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın da bildiğiniz gibi konuya müdahil oldular. Onlar da olacak. Ve görmüş olduğunuz gibi birçok sivil toplum kuruluşu da burada. Onlar da açıklamalar yapıyorlar. Narin için buradalar. Narin cinayetinin çözülmesi için buradalar. Tekrar etmek gerekirse Narin 21 Ağustos günü kaybolmuş. 8 Eylül'de Eğer Tutmaz Deresi'nde cansız bedeni bulunmuştu ve bu noktadan sonra ilk olarak 23 şüpheli gözaltına alınmış. Onlardan birisi de Nevzat Bahtiyar'dı. 4 saatlik sorgusunun ardından Nevzat Bahtiyar suçunu itiraf etmişti. Şöyle gelirsek bu noktada da çadırlar kuruldu. Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu da bu noktalara buradaki misafirleri ağırlamak için çay servisi ve çadırlar kurdurttu. Yine güvenlik tedbirleri sadece burada gördüğünüz gibi değil Nilüfer. Yine dış kesimlerde jandarma kolluk kuvvetleri de yakın noktalarda aynı zamanda polisle koordineli çalışıyorlar. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polisler de birçok noktada şu an konuşlanmış durumda. Olası bir olay sırasında müdahale etmek için biz Devrim abiyle burada haber takibimizi sürdürüyoruz. Nilüfer, an be an sizlere bildirmeye çalışacağız. Şu anda hala duruşma başlamadı değil mi Devrim abi?
Evet, şu an başlamadı. Saat 10 gibi başlayacağını biliyoruz. Mahkeme başkanı ilk olarak iddianameyi okuyacak. İsnat edilen suçlamaları söyleyecekler. Ondan sonra tanıklar dinlenecek. Zaten Begüm içeride. Begüm an be an içeriden bize bilgi verecek. Biz de buradan tv100 ekranlarından burada yaşananları, o günle ilgili 78 gün önce ne oldu, Narin'in cansız bedeninin bulunmasından sonra neler oldu, ailenin ifadeleri, işte tanıkların ifadeleri. Burada benim önemsediğim Nevzat Bahtiyar'ın vermesi gereken ifade. Çünkü 3 kez ifade değişikliği yaptı. Kabul etmeyen, bu suçlamayı kabul etmeyen bir Salim Güran amca var, bir figür var. Güçlü bir figür olduğunu öğreniyoruz. İşte bu süreç içerisinde Nevzat Bahtiyar'ın bir itirafta bulma ihtimali olma durumu olabilir diye beklenti var. Yani kolluk gücünün yeni ulaştığı, çünkü biliyorsunuz bununla ilgili birçok dijital materyaller, kamera görüntülü halen de incelenen dijital materyaller var. Onların da gelme ihtimali var. Bununla ilgili 4 kişiyle ilgili iddianame hazırlanmıştı. Diğer 6 kişiyle ilgili de o dosya ayrılmıştı. Ve tanıklarla birlikte bugün zaten şüpheli şahısları da adliyeye çağırdılar. Zorla getirme kararı vardı. Hepsinin içeride olduğunu söyleyelim. Duruşmanın önümüzdeki saatlerde ifadeleri başlayınca biz daha detaylı bilgilere, daha ayrıntılı hakim olmaya çalışacağız.